Arkadaşlar merhaba, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Neredeyse son bir buçuk aydır bitirdiğim ürünlerle karşınızdayım. Aslında çok bir şey de bitirmedim. Hava soğuktu, çok maske de kullanmadım. Saç boyası göreceksiniz ve hemen saç boyalarıyla başlıyorum. Aslında saçım biraz daha kızıl kahve. Ee, şu an yüzüme çok fazla ışık vuruyor karşıdan. Işık, güneş geliyor ama saçlarım daha böyle koyu değil. Biraz daha kızıllaşmış bir kahve. İki tane e, bronz çikolata karıştırdım en son ve bir tane de açık çikolata kahve kullandım. dört altmışa altı altmış sekiz Schwarzkopf palettenin şu üç boyasıyla saçımı boyadım. Son böyle e, ışıkta ya da işte güneşe çıktığımda böyle hafif bir kızıllık oluyor. Ben onu seviyorum. Peki geçen ay nasıl boyamışım? Onlar da burada. Onda da aslında daha koyuydu. İki tane dört altmış ve bir tane e, kızıl çikolata kullandım onda da. O böyle biraz daha e, koyuydu. Bu biraz daha böyle kendi saç rengimde oldu. Saçlarımı kestirdim. Saçlarımı kestireli bir ay oluyor. E, olabildiğince inceltildi. Sarılar gitsin diye olabildiğince kısaltıldı. Benim için yıkaması kolay, kurutması kolay, şekil vermesi kolay, taraması kolay bir saç haline <laughs> dönüştü. O yüzden yani boyayla böyle şuralardan itibaren falan böyle açık renk saçlar var. Tabii ki e, kendi saç rengim bu renge çok yakın, bu renk gibi, ama böyle sarılar olduğu için bir süre sonra boya aktığında çirkin bir renk oluyor. Rengi eşitlemek adına ben bunları karıştırdım. Hem böyle hafif bir kızıl kahvelik oluyor, hem de kendi saç rengimde diyebilirim. Saçlardan devam ediyorsam şampuan bitirmişim. Bugün alışveriş videosunu da çekmeye çalışacağım. Hepsini böyle sıraya koyup montajlayıp yayınlamak istiyorum. Urban Care'ın şampuanları, e, ben bunu bitirdim. Başka şampuan tabii ki de <laughs> bitirdim. Sanmayın ki bir tek bu. Urban Care'ın şampuanlarını seviyorum. Başka saç ürünü yok mu? Yok. Ee, yani sizin görmediğiniz sürede bunları bitirdim. Seviyorum. Ekonomik olarak da beni zorlamıyor. Saçıma da iyi geliyor. Ee, boyalıyken de boyasızken de her zaman benim Joker şampuanım buydu. Argan yağı ve keratin içeren bakım şampuanı, kolay kırılan ve yıpranmış saçlar için olan serisi. Ee, bunlardan bir sürü aldım, alışveriş videosunda da göstereceğim gene. Bu dört yüz elliliği, bu dört yüz elliliği, bu üç yüz elliliği severek kullanıyorum. Ee, saç maskesi ya da saç kremiyle kombinliyorum. O şekilde gayet işimi görüyor. Çok beğeniyorum. Birkaç tane kağıt maske bitirmişim. Aslında kağıt maske bu ay çok fazla kullanmadım. Çünkü hava serin ve e, bizde daha kaloriferler merkezi sistemde yeni yanmaya başladı.
Ee, alerjim de var, sinüzitim de var. O yüzden yüzüme böyle bu geçiş mevsimlerinde diyeyim çok fazla soğuk uygulamalar yapamıyorum ben. Kışın okey on numara, yazın on numara çok seviyorum. Fakat bu böyle değişimlerde zaten çok çabuk hasta olup solunum sistemimi, e, böyle zorlayarak tıkanıyorum. O yüzden biraz, e, maske kullanımına böyle ara verdim. Çünkü e, tam böyle soğuk değil hava, sıcak da değil. Akşamları biraz serin oluyor ama yüzüme bir şeyler koyduğumda da çok üşümek istemiyorum. Çünkü şuralarım bir donduğunda üç gün önümü görmüyorum ben. E, o yüzden böyle iyice kalorifer yanıp iyice sıcak olana kadar çok fazla maske kullanmadım açıkçası. Ama gene de kullanmışım. M J Care'in pirinç maskesi nem olarak güzel. Gene M J Care'in koenzim Q on maskesi. Yani fena değil. Ee, Tony Moly'nin, başka Tony Moly var mı aramızda? Ee, bunlar tamamen nem için. Bu bir de yani böyle üşümeme rağmen maalesef ki cildim kuruyor da aynı zamanda. Ama, e, krem, krem, nem, <laughs> krem, nem maskesi kullanamıyorum. Fakat, e, serum, nem serumları idare ediyor. Bir tane Makgeolli, bir tane Hindistan cevizi bitirmişim. Bunlar genelde hep nem. Ee, bir ara sivilcelendi çünkü nemlendirici kremimi değiştirdim. Serumunu çok rahat kullandığım bir markanın nemlendirici kremi maalesef ve maalesef ve maalesef ben de sivilce yaptı. Biraz yoğun geliyor. O yüzden böyle çok kuruduğu zaman da arada bir sürsem bile bir tane bana güzel bir sivilce çıkarıyor. Ne yaparım bilmiyorum. O yüzden sivilceli bir dönemde yeşil çay kullanmışım. Ayak peeling. Ee, en sevdiğim marka bu. En güzel soyan bu. Tatilden geldikten sonra tabii bir süre daha burada terlik giydik. Ee, şu an spor ayakkabıdayım. Terlik giyiminden dolayı da genelde hep Crocs'larla gezdiğim için evde de dışarıda da topuklarım plastikte mahvoldu. Şöyle ayağınıza giydiğiniz çorap maskelerden benim en sevdiğim bu. Çok güzel soyuluyor. Yani böyle bir hafta bekliyorsunuz ama bir günde pat diye koca koca derileri çıkarıyorsunuz ayağınızdan. Güzel rahatlatıyor ya. Hmm. Başka kullandığım nem ve peeling maskeleri var ama soyucu bir maske istiyorsanız M J Care'inki bence on numara. Göz altıma bir tane Isana'nın hidrojel göz petlerinden koymuşum. Bunları böyle aklıma estikçe ben alıyorum. Aklıma estikçe de kullanıyorum. Keşke daha böyle normal ve düzenli kullanabilsem daha hoş olur ama maalesef.
Aman Allah'ım, el kremi bitirmişim. Çok marka el kremi denedim. Fiyat performans açısından bence en güzel el kremleri Rossmann'ın kendi markası Isana. Üreyi çok beğeniyorum. Ellerimde egzama var. Ee, olabildiğince her şekilde her zaman gıdada da temizlikte de eldiven kullanmaya çalışıyorum. Ee, bu benim ellerime çok iyi geldi. Uzun bir süredir yoktu. Dün baktım varmış gelmiş ama şu an başucumda açık altı tane el kremi var. Ee, o yüzden dedim ki biraz onlar bitsin ki stoklarım da var. Alırım ama muhtemelen dayanamaz alırım. Gelmiş. Ben üreyi çok beğeniyorum. Özellikle kışın elleriniz çok çatlıyorsa, çok tahriş oluyorsa. Ee, mesela ben e, yeşillik yıkarken çok fazla sirke kullanıyorum. Ya da temizlik yaparken her zaman eldiven takmıyorsunuz. Diyelim ocağın üstünde bir şey sileceksiniz, silebiliyorsunuz. Ee, bunlar da ele çok zarar veriyor ve çok kurutuyor. Şu an olduğu gibi mesela sürmemişim hiçbir şey. Bunlar çok iyi geliyor. Ee, bir göz atıp uygun olduğunuzda denemenizi tavsiye ederim. Bir tane rolon bitirmişim. Bu şeffaf yapıda olanlardan Secret markasının Berry'li e, Clear Gel olarak geçiyor. Herhangi bir tortu bırakmıyor. Tüm testleri geçmiş. İşte paraben ya da e, zararlı hiçbir içeriği yok. Sitesini inceleyebilirsiniz. Bunlar Türkiye'de maalesef bulunmuyor. Fakat bunları ülkemize getiren e, sayfalar, marketler oluyor. Oradan temin edebilirsiniz. E, ben çok memnunum. Bu markayı sürekli kullanıyorum. Farklı versiyonlarını kullanıyorum. Başka markayı da deniyorum şimdi Clear Gel olarak. Hani kıyafetlerimde leke de bırakmasın ama terle kokmayayım. Ee, bunlar kadar performansı değil. Bunları tavsiye ederim. Bir tane güneş kremi bitirmişim. Kaine markasının yeşil çay içeren S P F elli plus P A dört adet plus'ı bulunan yağlı ciltlerin çok güzel anlaşacağı nem konusunda bir harika olan, asla gözeneklere dolma, sizde pütürlenme, yüzünüzde beyazlık bırakma, çizgilere dolma ya da makyajın altında, e, kalkma, oynama bilmem ne hiçbir şey yapmayan, son derece konforlu, sivilce yapmayan mükemmel bir, e, güneş kremiydi. Kokusu tekrar bir kokladım. Herhangi bir parfüm yok içinde. Alerjik durumunuz varsa hiç sizi rahatsız etmeyen böyle hafif bitkisel bir kokusu var. Parfümsüz de bir ürün. Bu sene elimin en çok gittiği, en çabuk bitirdiğim bu oldu. Çok severek kullandım ve tekrar alacağım ürünlerden. Şöyle bir serumu hızlıca geçeceğim. Çünkü markamız, e, bir süre bize geldi ve sonrasında gitti. Isoi markasının gene bir Kore markası Ee, akne kontrol. Dediğim gibi bazen ürünlerden, bazen yediklerimden benim cildim çok çabuk sivilce çıkarıyor. Yani bugün fıstıklı ya da fındıklı bir çikolata yiyeyim, yarın yüzümde mutlaka bir <laughs> sivilce görebilirsiniz. O kadar hızlı çıkarıyor. Ve bu durumlarda bu benim çok işime yarıyordu. Koyu kıvamlı esans formunda bir serumdu bu. Fakat e, ülkemizden ayrıldığı için bir daha bulamıyorum. Buna benzer bir şey bulursam tabii ki seve seve kullanırım. Çok güzel baskılıyordu. Sivilceyi de yağlanmayı da çok iyi baskılıyordu. Severek kullanmıştım. E, iUnique markasının Black Snail Restore Serumu yapılandırıcı salyangoz müsli içeren güzel bir nem serumu. Bu da gene yüzünüze güzel bir ışıltı, güzel bir nem, e, pürüzsüzlük hissi, sağlıklı bir görünüş veriyor. Salyangoz içeriğini zaten çok seviyorum. Kışın daha da fazla çok seviyorum. Yağlı olmasına rağmen kuruyan bir cildim var. O yüzden bu serumları akşam, gündüz, sabah artık ne zaman denk gelirse kullanıyorum ve çok çok memnun kaldım. Güzel bir üründü. Bir tane eyeliner bitirmişim. Benefit'in eyeliner'ı. Bunları seviyorum. Keçe uçlu değil, fırça uçlu eyeliner'lar. Ee, siyah olan bitmiş. Yedeklerimde var. Almıştım. Sürümü de kolay. Akmıyor. Benim göz kapağım yok. Her zaman <laughs> söylüyorum. Ee, yukarıya, aşağıya, sağa, sola hiçbir yere bulaşmıyor. Hiçbir yerde dağılmıyor. Çok severek kullandığım ürünlerden. Yani çok böyle anlatayım yok. Bir tane duş jeli bitirmişim. Bunu genelde kardeşimin küçük oğlu kullandı yazın. Artık havuz kapandı, gelmiyor. Ondan sonra ben kullandım ve bitirdim. Yves Rocher markasının kahveli duş jeli. Ee, o kadar seviyorum ki bunu. Bunun üzerine ben kahveli duş jeli hiç kullanmadım. Böyle güzel kokan kullanmadım. Ee, çok beğeniyorum. Yves Rocher'den tek bir ürün seçme şansım olsa bu olur. Ee, kremi yok, vücut losyonu herhangi bir şey yok. Sadece duş jeli olarak var ve ben duş jeli olarak yıllardır alıyorum. Çok da memnunum. Size göstereceğim son ürün Bring Green markasının üç adet çay ağacı kom, e, üç adet çay ağacı kompleksi yüzde beş Centella Asiatica ekstrası yüzde bir olan çay ağacı Sika temizlik köpüğü. O kadar güzel çevirdim <laughs> size hemen. Temizleme jeli, bu çok büyük bir ürün bir kere. Yani bunu ben çok uzun zamanda bitirdim ve ben bunu her gün kullandım. Bu duşun içindeydi. Duşum bittikten sonra yüzümü yıkayıp öyle çıkıyorum. Gerçekten çok sevdiğim bir marka. Gerçekten yağlanmamı çok güzel yatıştırdı. Fakat e, ben bunu Justin Beauty'den almıştım, öyle hatırlıyorum. Galiba artık yok. Ülkemizden çekildim, bu da mı gitti bilmiyorum ama e, çok severek kullandığım ve stoğum olan bir marka.
Umarım gitmemiştir ya da bir şaka yapmıştır, geri gelir. Ee, yağlı ciltlere tavsiye edeceğim içeriklerden çay ağacı, yeşil çay mükemmel bir uyum ve içindeki Centella asiatica da çok güzel cildinizi yatıştıran bir e, içerik. O yüzden bana çok iyi gelmişti. Çok severek kullandım. Elimdekini de kullanmaya devam edeceğim. Gelirse daha alırım. Hatta Tony ile birlikte çok daha güzel işe yarıyordu. Bu ayın bitenleri bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki bitenler videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.